Bu videomuzda soyları Osmanlı'ya dayanan ve hatta içlerinden birinin soyu ise direkt Osmanlı Sarayı'na yani hanedana kadar uzanan, günümüzün çok tanınmış ünlü simalarının kimler olduğuna kısaca değinelim. 1878 ile 1942 yılları arasında yaşamış, hem Osmanlı'nın son yıllarına hem de Cumhuriyet'in ilk dönemine tanıklık etmiş din alimi Elmalılı Hamdi Yazır, aynı zamanda Cumhuriyet döneminin en yalın Türkçeli Kur'an tefsir ve mealini kaleme almıştır. Büyük din alimi Elmalılı Hamdi Yazır'ın soyundan gelen ve akrabası olan ünlü isim ise günümüzün tanınmış şovmenlerinden Okan Bayülgen'dir. 1882 ile 1957 yılları arasında yaşamış ve Kutül Amare kahramanı olarak bilinen ünlü asker Halil Paşa, İttihat ve Terakki Cemiyeti önderi Enver Paşa'nın kendisinden bir yaş küçük amcasıdır. 1934 yılında soyadı kanununun çıkmasından sonra Mustafa Kemal Atatürk tarafından Kutül Amare zaferi nedeniyle kendisine Kut soyadı verilen Halil Paşa, günümüzün ünlü pop sanatçılarından Burak Kut'un büyük dedesidir. Yine Osmanlı döneminde 1916 yılında dünyaya gelen Fethi Tevetoğlu da, Nihal Atsız'la birlikte Türkçülük davasında yargılanmış ve Komünizmle Mücadele Derneği'nin kurucuları arasında yer alan ünlü bir siyasetçidir. Aynı zamanda kendisi ünlü pop sanatçısı ve megastar Tarkan'ın büyük dedesidir. 1872 ile 1922 yılları arasında yaşamış ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin en önemli şahsiyetlerinden biri olan asker ve siyaset adamı Cemal Paşa'nın torunu ise günümüzün ünlü gazetecilerinden Hasan Cemal'dir. 21 Eylül 2024'te henüz 59 yaşında hayatını kaybeden ünlü pop sanatçısı Metin Arolat'ın soyu ise 23. kuşaktan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine dayanır ve kendisi aynı zamanda 1897 ile 1967 yılları arasında yaşamış şair Ali Mümtaz Arolat'ın da torunudur. Gazeteci, yazar ve siyasetçi Cengiz Çandar'ın soyu ise Osmanlı'nın kuruluş yıllarından itibaren Osmanlı tarihinde önemli rol oynayan Çandarlı ailesine dayanır. Bu anlamda kendisinin büyük büyük dedeleri arasında 2. Murat ve Fatih Sultan Mehmet Han dönemlerinde sadrazamlık yapmış Çandarlı Halil Paşa da bulunur. Son olarak belirtelim ki, Murat Bardakçı tarafından kaleme alınan yazıya göre, 15 Ekim 2022'de hayatını kaybeden ünlü oyuncu ve sunucu Billur Kalkavan'ın anne tarafından soyu ise Osmanlı Sarayı'na ve Sultan Abdülmecid'e dayanır. Kendisi resmen hanedan şeceresine kayıtlı olmasa ve bu nedenle hanedan mensubu olarak kabul edilmese bile, Billur Kalkavan'ın annesi Nuyan Hanım, Osmanlı Sultanı Abdülmecid'in en büyük oğlu Zülüflü İsmail Paşa'nın torunudur. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.